Bu pazarda arkadaşlar aracımızın sol stop farını, stop lambasını söktüm, getirdim eve koydum. Bunu sökmesi oldukça kolay. Başka önceki videolarımda da anlattığımı hatırlıyorum size. Hatta ampul değişiminden falan da bahsetmiştim. Biliyorsunuz iki adet sadece somunu var. Bu somunları çıkarttığınız zaman çektiğinizde geliyor. Şimdi bu benim aracı aldım alalı ikinci sol stop lambası. Yan sanayi almıştım. Ne yazık ki bu yan sanayi stop lambaları bir zamanla solmaya başlıyor. Ve muayeneden geçmiyor. Yani muayeneden geçirmediler benim aracımı. O yüzden gittim bu stop lambasını almıştım. Arkadaş bu da soldu. Gittim sprey boya aldım bunu boyamak için. Tabii öyle hemen harala gürele boyamaya kalkmayacağız. Sprey boyayı da getireyim göstereyim bu arada size. Boya da bu arkadaşlar. Best marka. İnternette bunu buldum en uygun fiyatlı olarak. Best marka transparan boya olarak geçiyor. Üzerinde de zaten stop lambası resmi var. Öyle harala gürele boyamakla bu iş olmayacaktır arkadaşlar. Zira bakın ne yazık ki sinyal lambamız da burada. Hatta eğer aracınızın sağ stopu olsaydı geri vites lambası da burada olacaktı. Zira o konuda biraz şanslıyız. Bizde geri vites lambası sol tarafta yok. Sol tarafta bilindiği üzere sis farlarımız var. O yüzden benim aklımda olan şey öncelikle bunu bir pastadan geçirmek, ince bir zımpara gibi bir pasta cila üzerine bir çekip üzerinde olabilecek işte bu yanıklar, manıklar ne varsa sararmalar belli bir nebzede o üst yüzeydeki ufak ince çizikler vesaireden bir kurtulmak. Daha güzel bir yüzey elde etmek istiyorum. Daha sonrasında buradaki sarı lambayı şey yapmadan, kapatmadan bir yani boyayarak buradaki sarıyı da kırmızıya, sanki Amerikan aracına dönsün istemiyorum ben. Zira öyle bir şey yaparsanız muhtemelen muayeneden de geçmeyecektir. Bizim araçlarımız Avrupa standartlarına uygun araçlar. Avrupa standartlarını destekleyen araçlar. Yani bizim sinyal lambalarımız sarı. Amerikan araçlarında ise sinyal lambaları da kırmızı renkte yanıp sönüyor biliyorsunuz. Bizde öyle bir şey yok. O yüzden bu bölgeyi de şöyle bir yuvarlak halinde yapabildiğim kadar bir maskelemek istiyorum. Sprey boyayla geçtikten sonra en son belki oraya tek bir kat ataraktan çok hafif bir buraya da bir renk tonu verebilebilir. Ama en baştan hiçbir şekilde siz buna şey çekmeden, bir maskeleme falan işlemi yapmadan yapacak olursanız buradaki sarıyı kaybedersiniz. Bu da çok yanlış bir işlem olur. Hatta araç muayeneden geçmeme ihtimali dahi olabilir. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir yağını pisliğini almak için şöyle bir bulaşık deterjanıyla üzerinden bir geçmek istiyorum.
Ne kadar çünkü temiz olursa biz de pastayı vurduğumuzda o kadar güzel etki görürüz. Zira kirli bir şekildeyken pasta, cila benzeri işlemler yaptığınızda oluşan ısı sebebiyle bu sefer pisliği komple buradaki akrilik yüzeye gömme ihtimaliniz de var. Ha, bunu herkes kendi mutfağının evyesinde yapamayabilir. Eyvallah, katılıyorum, haklısınız. Ben biraz o konuda şanslıyım. <laughs> Hatta bulaşık makinesinin içine böyle en büyük fantazilerimden bir tanesi arabanın üst kapağını falan koyup yıkamak etmek. Onu dahi yapabiliriz. Her neyse. Tamam, ben bunu bir köpürteyim, biraz temizleyeyim. Ondan sonra pastasını yapalım beraber. Uyduruk şarjı matkabın ucuna aldığım şöyle bir cırt cırt vardı. Bunu bildiğiniz ucuzcu marketlerde rahatlıkla bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şey yapalım. Yani bu matkabın ucuna geçiyor. Şurası da cırt cırtlı. Bu cırt cırtıyla bunu takıp kullanabiliyorsunuz. Bunu böyle koyduk. Şuradan hemen pastamızı alalım. Evet, pastayı da üzerine boca ettik. Yavaş bir devirde öncelikle. Vallahi baya baya parıldamaya başladı gibi. Evet. Yansımayı falan görüyorsunuzdur. <laughs> Evet. Yani bakın, bu işlem rengini yerine getirmesi için değil. Bu işlem şeffaflık yaratması için. Üste güneş yanından oluşan kısımları alsın diye. Siz daha iyi bir şekilde uğraşabilirsiniz. Benim hem tek başıma olunca hem de bu şarjının da şarjı biraz dayanmadı. Şarj etmemişiz. Ben çok hafif bir üzerinden polishing yaptım. Bana yeterli olacağını düşünüyorum ki zaten ışığın yansımasından da tahmin ediyorum ki görüyorsunuzdur. Bakın baya baya yani şöyle ayna gibi oldu. Parıldıyor artık. Güzel. Şimdi bunu bir kurutacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, elimdeki maskeleme bandı ya ömrünü doldurmuş ya da çok kötüymüş. Çok uğraştırdı, dağılıyor falan, parça parça birlikte geliyor, yapışkanı çözülmüyor. Ya markayı veremiyorum ama bu markadan almayın diyeceğim. Bir de bilindik bir boya firmasına ait olan bir maskeleme bandı. Her neyse. Bakın şu sinyalin olduğu kısmı nispeten maskeledik.
Şu an hala içerisinin tam olarak nemi gitmedi. Su damlacıkları falan var. Bizim bu işi yapmamıza mani değil. Dış yüzey tamamen kuru. Sadece dediğim gibi tam kaliteyi kuruyana kadar, iç kısım kuruyana kadar tam o görüntüdeki şeyliği, homojenliği göremeyebiliriz. Biz yine de artık boyayalım geçsin. Daha fazla beklemenin anlamı yok. Deneyelim bakalım nasıl bir sonuç olacak. Şu an bile hiç fena değil gibi. Üstün körü bir şekilde attık. Biraz bekleyelim. Biraz bir boya kendini şey yapsın. Alttaki su damlacıklarından kaynaklı demiştim ya, tam net bir şekilde bize belli etmeyecek diye. Pembemsi bir rengi var boyanın. Tam kırmızı değil. Yani şu an akan yerden görebiliyorsunuz fayansların üzerine. Onları tinerle falan sileriz. Fena durmuyor ama diyorum ya, su damlacıklarından kaynaklı olarak siz bu görüntünün tam şeyini alamayacaksınız. Sanki şu taraf birazcık daha istiyor gibi. Evet. Bence güzel oldu. Bu maskeleme iyice boya kurduktan sonra maskeleme bandını da söker. Çok hafif, belki bir kat. Belki bir kat, belki hiç sürmemize bile gerek kalmaz. Zira ne dedik? Oradaki sarı rengi kaybetmek istemiyoruz. Bu arada tekrar ediyorum, bizde sol tarafta şey yok. Geri vites lambası yok. Sağ tarafta geri vites lambamız var. Eğer siz bu işi sağ lambaya yapacaksanız eğer, bu sağ taraftan itibaren bir şekilde maskelemeniz gerekecek. Yani şu bölgeyi de maskelemeniz gerekecek. Bizim öyle bir derdimiz yok. Bizim orada bulunan şey arka sis farımız. O yüzden bir problem yok. Kurusun bakalım. Biraz zaman geçsin. Evet arkadaşlar, bantı söktüm. Yalnız kullanacağınız dediğim gibi bu maskeleme bantının iyi kalitede olmasına dikkat edin. Yani şu an o bantı söktükten sonra yapışkanları kaldı. Mecbur selülozik tinerle, selülozik miydi bu? Pardon. Selülozik değil galiba. Sentetik tiner. Selülozikle silmeyin. Aman ha. Selülozikle silmeye kalkarsanız diğer boyayı falan da olduğu gibi kaldırırsınız yerinden. Plastiğe de zarar verirsiniz. Sentetik tiner. Şu an kullandığım tiner benim. Bu gaz yağı gibi olan, gaz yağı gibi kokan tiner. Hani onunla da bir güzel sildim. O bantı kaldırdığım bölgeden. Yani şu an aslında fena gözükmüyor. Hani belki bir şey atabilirim.
Bu bölgeye de bir kat çok hafif atabilirim. Çok hafif. Hani o sarı rengi bozmaması için. Şu an benim gözümü rahatsız etmiyor gördüğünüz üzere oradanın boyasız olması. Hani zira bizim istediğimiz neydi? Bu sarı lambamız gözüksün derdindeydik. Sarı lambamız gözüküyor. Kırmızılarımızda hiçbir problem yok. Sarımız da belli ediyor kendini. Hatta yani bilmiyorum, belki çok hafif şöyle bir atsak fena olmaz ya. Aklımızdan çıksın. Beğenmezsek de sileriz. Çünkü amacımız ne? Bizim aracımızı tutup da Amerikan Park gibi olmasın çabasındayız. Hafiften şöyle çok hızlıca bence bir geçelim, şey yapalım. Evet, hafiften bir geçeceğim. Evet, bence iyi. Daha fazlasını yapacak olursak çünkü şeyi kaybedeceğiz. Sarı lambanın görünüşünü orada kaybetme durumumuz olacak. Aynen. Bence şu an çok çok iyi. Üzerine bir kat daha gidersek bu işi mahvederiz. Şu an çok çok güzel. Lambamız gözüküyor. Böyle arkadaşlar, bugün de bu şekilde tamamladık. Bu da iyice bir kurusun, şey yapsın. Yani sarı lambamız da gözüküyor zaten, bakın şöyle şeyden oraya bant yapıştırdığımız yer belli. Siz daha kaliteli bir bantla şey yapın. Bu çok fazla iz bıraktı. Benim bayağı bir canımı sıktı. Şeyle sildik her ne kadar. Yani bant da uğraştırdı biraz. İşe yaramaz bir bantmış. Boya firmasının ürettiği bir bant güya. Görüldüğü üzere şeyimiz, sarı lampamız da belli. Ancak tekrar ediyorum, eğer ki sağ stop lambasını yapıyorsanız bu bölgeye de bant yapıştırın mutlaka. Burada da bant bulunsun. Güzel bir sonuç verdi gibi. Bu şekilde rahatlıkla tahmin ediyorum muayeneden de geçecektir. Çünkü sarı lambamız yerinde duruyor arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.